Unutmak gerekiyor. Seninle geçen tüm maziyi, Yanında nefes aldığım her anı, Gözlerini, ellerini, saçlarını unutmak gerekiyor. Beraber yürüdüğümüz her sokağı, Buluştuğumuz her köşe başını, parkları, Seni seviyorum ile başlayan tüm sözcükleri, Çok isteyip de tutamadığım ellerini unutmak gerekiyor. Her yağmur sonrası içimize çektiğimiz toprak kokusunu, ıslanmış halimize saatlerce gülüşümüzü, yürürken beraber utangaç gözlerle etrafı süzdüğümüzü unutmak, unutmak gerekiyor her şeyi.